Sevgili dostlarım, selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar, ismini vermek istemediğim malum oyunla ilgili config dosyası arıyorsanız, config yapıyorsanız eğer e, doğru yerdesiniz. Bütün configlere ücretsiz, kolay, e, çok net bir şekilde ulaşabileceğiniz bir platformumuz var. Şimdi dosyaları oradan nasıl indirirsiniz onu anlatacağım. Bizi bilenler, e, takip eden abonelerimiz için de e, neler geldi, neler ekledik onlardan bahsedeceğim. Videonun sonlarında da arkadaşlar e, ban konusunda net uyarılar yapacağım. E, hangi dosyalarda ban yenilebilir, hangilerinde yenilmez, güvenlik durumudur nedir, e, neler yapmamız gerekiyor. Bunların hepsinden detaylıca bahsedeceğim arkadaşlar. E, ama öncesinde hemen ByNoGame'den bana destek olan Serkan Kılıç'a çok teşekkür ederim. Daha önce de e, bir sürü arkadaşımız destek olmuşlardı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlar şöyle bir şey kesinlikle yok. Kesinlikle ücretli config satmıyoruz. E, kesinlikle arkadaşlar herhangi bir şart karşılığında e, bir şey vermiyoruz. Yani bazı arkadaşlarımız şey diyorlar işte kurulumda yardımcı ol, işte yardım et, sana destek olayım falan diyen arkadaşlarımız var. Bu tarz e, şartlı olaylardan gerçekten hoşlanmıyorum arkadaşlar. Kimseden de e, kimsenin vereceği desteğe ihtiyacımız yok. Ancak bu destekler nasıl oluyor? Ben gönlümden geçtiği için e, bu arkadaşlarımıza yardımcı olmuşum. Onlar da arkadaşlar bunun karşılığında bir teşekkür olarak destek olmuşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu tarz destekler gerçekten çok önemli. E, çünkü kanalımızın tek geliri onlardan e, geliyor. Bütün kanalı onlar taşıyor diyebilirim. Yani sizler eğer ücretsiz ulaşabiliyorsanız bu arkadaşlarımız sayesinde ulaşıyorsunuz. E, bu teşekkürlerden rahatsız olan insanlar da var. E, rahatsız oluyorsanız eğer bir sürü farklı kanal var. Farklı içerik üretenler var. V I P satanlar var. E, oralara gidip oralardan alabilirsiniz. Ancak biz burada e, güzel insanlarla birlikte, zaten kanalımızın ismini de oradan alıyor. E, güzel insanlarla birlikte paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Tekrar tekrar bu insanlara teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. E, sağ olsunlar, var olsunlar. E, sizler de destek olmak isterseniz eğer e, açıklamaya arkadaşlar, açıklamaya linkini eklerim, ByNoGame linkimizi. Destek olabilirsiniz. E, bütün configlere ulaşabilirsiniz. Şimdi anlatayım arkadaşlar onlara. Instagram adresimiz e, burası. Buradan takip etmeyen varsa hala takip edebilirler. Çünkü e, kurulumlar yapıyoruz. Buradan arkadaşlar hem oyun içi görüntüleri veriyorum, hem de hikayeden duyurular yapıyorum. Bu config eklenmiştir, bunlar eklenmemiştir falan diye sorun vardır diye uyarıları buradan yapıyorum. Çünkü artık YouTube'da görsel bir şey paylaşamıyoruz. Sıkıntı olduğu için Instagram adresimizi de anlık olarak her şeyi paylaşıyorum. Yani eğer e, benden dosya alacaksanız burayı takip etmeniz gerekli arkadaşlar. Çünkü her türlü uyarıyı, her türlü görüntüyü buradan geçiyoruz. Peki linklerimiz nerede? Linklerimiz arkadaşlar, bunu da açıklamaya ekleyeceğim artık. Ekliyorum. metalfey yedi nokta blogspot nokta com, bunu küçük harfle yazabilirsiniz. Blogumuzda arkadaşlar aradığınız her şey var. Bakın blogumuz burası. Görmüş olduğunuz gibi.
Burada arkadaşlar e, her başlıkta ayrı ayrı configlerimiz var. Mesela çim kaldırmalarımızın hepsi pak configler içerisinde. Hemen şunun duyurusunu da yapayım. iki nokta dört ERANGLE fixsiz çim kaldırmamız gelmiştir. Tek atımlıktır arkadaşlar. Kaynak hatası vermemektedir. E, bu geldikten sonra da siyah gökyüzümüz e, artık Erangel'la birlikte kullanılabilir. Herhangi bir sorun olmaz. Çünkü bu fixli bir dosyamız. E, buraya ekleyeceğim bunu. Sadece siyah gökyüzü. Fixli arkadaşlar. Yanına bunun uyarısını eklerim. Diğerlerinde var zaten. Artık Erangel'la kullanabilirsiniz. Erangel, Livik, Sanhok artık yani bütün haritalarımız artık fixsizdir. Bunları kullanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar e, renkli adamlarımızın kurulumu var zaten. O da nerede? Hemen şöyle göstereyim. Renkli adam kurulumumuz arkadaşlar burada var. Aynı zamanda e, bu kanalımızda da var. Bunları takip etmiyorsanız eğer takip edin. Çünkü ayrı ayrı videolar geliyor buralarda. Bir Güzel İnsan ve METALFEY YouTube kanalını e, takip edebilirsiniz. Şu videomuza arkadaşlar destek veren e, arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten bu arkadaşlarımız kanalımız kapandıktan sonra e, destek olur musunuz dediğimde gelip abone olan arkadaşlarımız. Bunları hiçbir zaman unutmayacağım. Buradaki arkadaşlarımızı zaten e, birçoğunu ayırdım. Birinci kategoriye aldım. Onlar bir yardıma ihtiyaç duyduklarında elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum Instagram'dan. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, herkes dosyaya ihtiyaç duyduğunda bu işler maalesef öyle biliyorum. Kafana takma falan diyen arkadaşlar da var. Zaten takmıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. E, bu işler böyle. İhtiyacı olan ihtiyacı olduğu zaman gelir. E, onun dışındaki arkadaşlarımız vefalı arkadaşlarımızdır. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dediğim gibi onlara her zaman elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu durum şöyle arkadaşlar. iki nokta üçün e, biliyorsunuz ki yarısında, yani bütün dosyaları paylaştıktan sonra kanalımız kapandı. Bütün dosyaları paylaşmış olmama rağmen e, birçok arkadaşımız ikinci yarıda arkadaşlar sıkıntı yaşadılar. Hani bana yazdılar lütfen şu dosyayı ver, bu dosyayı ver diye. Şöyle bir şey olsa mesela arkadaşlar, hani sürümün başında biz bir paylaşım yapmasak e, büyük ihtimalle büyük sorun yaşayacaksınız. O yüzden arkadaşlar bu kanalları destekleyin ki e, sizler de bakın ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Yani ihtiyacınız olan her şey tek platformda. Bunu arkadaşlar V I P olarak bile vermezler. Bu kadar dosyayı size V I P'lerin içinde bile vermiyorlar. Yeni bir dosya geldiğinde anında ekliyorum. E, onu belirteyim. Hani başka yerlere kayıp oralarda içerik üretmeye başlarsak eğer büyük ihtimalle bunları bitireceğiz. Bitmemesi için destek olmanız gerekiyor. Yapılan yorumlar için çok teşekkür ederim. Gerçekten kötü bir yorum olmuyor. Arada bir iki tane çıkıyor. Mesela bir arkadaş yazmış YouTube'da. E, demiş ki Nerede link paylaştığım belli değil, ne yaptığım belli değil, bu nasıl işte e, yöntem falan filan diye yazmış. Kimseyi zorla tutmuyoruz. Kimseye zorla video izlettirmiyoruz. E, kimseye de arkadaşlar zorla config dosyası vermiyoruz. Bir sürü arkadaşlar YouTube'da binlerce kanal var. Gidip oralarda izleyebilirsiniz, oralardan alabilirsiniz. Biz burada her şeyi ücretsiz sunuyoruz şu an için. İleride ne olur bilmiyorum. Ee, isteyen arkadaşlarımız, gönlü güzel arkadaşlarımız gelip buradan istediklerini alabilirler. Zaten arkadaşlar olumsuz yorumlar hani bir elin parmağını geçmez. bir iki üç tane falan. Ee, bir arkadaşımız da Instagram'dan şöyle yazmış. Sanki işte dünyayı kurtarıyorsun sen diye yazmış. Hikayede paylaştığım bir şey yorum olarak böyle yazmış arkadaşlar. Yaptığımız iş gerçekten e, önemsiz bir iş. Dandik oyunun arkadaşlar beş para etmez dosyalarını paylaşıyoruz. E, bunun ne olduğunu ben de biliyorum, farkındayım. Ancak böyle bir talep var mı? Var sizlerden. Hem de büyük bir talep var. E, bu yüzden buna devam ediyoruz. Yoksa zaten tırıvırı bir iş. Önemsiz bir iş. Ben de gerçekten yapmak istemiyorum. O arkadaşımızı da engelledim. E, çünkü bu tarz muhabbetlere, bu tarz e, yorumlara ayıracak herhangi bir vaktim yok. Bu vakti e, benden yardım isteyen bir başka kardeşimize, abimize ayırırım. E, böylece daha verimli olur. O yüzden bu tarz yorumlar yapmamaya e, dikkat edin. Çünkü eğer yaparsanız e, sonrasında bir daha bana yazamazsınız. Bunu belirteyim. Evet arkadaşlar, e, ne dedik? Hangi dosyalarımız geldi onlara bakalım. Dediğim gibi ERANGEL FİXSİZ e, çim kaldırmamız geldi. Çoktandır bekleniyordu. Ha, sürekli soranlar vardı. Cevap olarak bugün de gelebilir, hiç gelmeyebilir de diyebiliyordum. E, geldi arkadaşlar. Hemen hemen eksik bir dosyamız burada kalmadı. Belki bir Sanhok'ta normal çim kaldırma. Beyaz zemin olarak paylaştık bunu. Normal çim kaldırma gelirse belki onu paylaşırım. Patates konfigleri eklemeler yapabilirim. Ee, burada. Hemen hemen eksik dosyamız kalmadı burada. Sonrasında arkadaşlar aktif nokta sav dosyalarımıza gelelim. Burada da hemen hemen eksiğimiz yok. Hemen hemen her şeyi paylaştım burada. Karanlık modların iPad'lisi, iPad'sizi, dar açı iPad'lisi hepsini paylaştım arkadaşlar. Süper akıcı grafiğimiz var. E, kasma sorunu olan arkadaşların kasma sorununu kesin çözüyor arkadaşlar. Ancak yeşil adam bozabilir. E, diğer renklerde bende bozmadı. Ama böyle sorunlar olabilir. Bozarsa eğer arkadaşlar bu dosyayı silmeniz gerekiyor. E, bakın burada yazmışım nasıl kaldıracağınızı zaten. Gördüğünüz gibi bütün detayları elimden geldiği kadar e, düşünmeye çalışıyorum. Burada yazdım arkadaşlar nasıl sileceğinizi. Bunu sildiğiniz zaman yeşil adamınız geri gelecektir. Baştan kurulum yapmanıza gerek yok. E, bu tarz dosyaları attığınız zaman.
Şimdi arkadaşlar gelelim aim assist'lere. Burada üç dosya paylaşmıştım. Bullet tracking dosyamızı kaldırdım. Çünkü e, bazı arkadaşlarımız biraz abartılı oynayıp on dakikalık ya da bir günlük işte on günlük uyarılar almışlar. Çünkü gerçekten güzel dosyaydı arkadaşlar. Zaten eğer dosya tespit edilebilseydi on yıl ban yerlerdi. Ama dosya tespit edilememiş. Sadece report yemişler ve incelendikleri zaman e, belli ki ekstra bir şey kullandıkları ortaya çıkmış görüntüde. E, dosyada tespit edilseydi on yıl yerlerdi. Ben yine de tedbir amaçlı kaldırdım. Gerçekten güzel bir dosyaydı. Buraya arkadaşlar eklemeler yapacağım. Şimdi bu ban konusunda da e, bir şeyler söyleyeceğim ama önce şunu belirteyim. Arkadaşlar karışık config yapmayı düşünüyorum. Hemen hemen çünkü bütün configlerimiz geldi. İşte belki ERANGLE için bir config yapabilirim. Livik için bir config yapabilirim. Ya da yeşil adama, beyaz adama ek paketler şeklinde karışık configler yapabilirim. Ee, bunun için sizlere fikir soruyorum arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz herhangi bir şey var mı? Ya da bu tarz şeyler yapalım mı? Çünkü zaten sizler kendiniz istediğinizi üst üste atıp birleştirebiliyorsunuz. Ee, hemen hemen hepsini arkadaşlar file şeklinde paylaşıyorum. Hemen hemen değil, hepsi öyle zaten. O B B configler ve A P K hileler dışındaki her şey file şeklinde, yani birbirinin üstüne atabiliyorsunuz. Atamamanız, atmamanız gereken şeyleri e, zaten burada belirttim. Mesela aim assist'lerle aktif configleri atarsanız birbirine çakışır bunlar. İkisinin de içerisinde aktif nokta sav dosyaları var çünkü. Bunları bir üst üste atmamanız gerekiyor ama pak configlerle diğerlerini birleştirebilirsiniz. E, bunun için arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. Karışık config yapalım mı yapmayalım mı ek paketler. E, yazarsanız ben de ona göre bir fikir sahibi olurum ve buraya yeni bir başlık açarız. Karışık configler diye. E, oradan devam ederiz. Evet, e, bunları da belirttiğime göre şimdi ban konusuna gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bakın e, bütün e, configleri ayrı başlık altında paylaştım. Bakın burada net bir şekilde E S P adam görme, sekmeme, kilitlenme gibi configlerde net bir şekilde ne yazıyor? Ban riski vardır. on yıl ban yedirir arkadaşlar. Bu tarz hileleri kullanmak on yıl ban yedirir. Eğer oyun tarafından bir ayrıcalığınız yoksa istediğiniz yerden arkadaşlar, ister V I P ister paralı, nereden alırsanız alın. Şu anda A P K hilelerin tamamında ban yersiniz. Ayrıca sekmeme configler de ban atıyor arkadaşlar. Bu yüzden paylaşamıyorum zaten. Bakın bir aim assist dosyası bile e, tespit edilemeyen dosyamız bile on dakikalık e, ban verebiliyor. on günlük ban verebiliyor. Bir de sekmeme paylaşsam ki elimizde var arkadaşlar, sekmemeler var. E, bir de onu paylaşsam eğer e, büyük ihtimalle birçok arkadaşımız ban yer. Burada net bir şekilde paylaştım bakın burada zaten. Peki diyorsunuz ki işte burayı niye paylaşıyorsun? Çünkü çok fazla talep var. İşte hile paylaş abi. İşte belki yüzlerce kişi yazıyordur bu şekilde. O yüzden böyle bir başlık açtım. Sizler normal kullanıcılar, bizim sevgili dostlarımız buradan uzak dursunlar. Bunu kesinlikle kullanmasınlar. Aynı şekilde arkadaşlar renkli adamlarda da şöyle bir durum var. Renkli adamları eğer hile A P K olarak kullanırsanız ban yersiniz. Bu yöntemi boşuna anlatmıyoruz. Ee, bakın bu kanalda burada kurulumu anlattım detaylı bir şekilde. Boşuna anlatmıyorum arkadaşlar onu ban yemeyin diye, orijinal oyun gibi oynayın diye anlatıyorum sizlere. Eğer hile A P K şeklinde oynarsanız e, kesinlikle ban riski vardır.
Kurulumda bile arkadaşlar, kurulum yaparken bile mutlaka yedek bir hesapla girin. Hesaplarınız değerliyse kaybetmeyin. Diğer configler için de arkadaşlar sorumluluk kesinlikle size ait. Onu belirteyim. Eğer bu dosyaları kullanıyorsanız kesinlikle risk vardır. Ancak risk düşüktür. E, ban yerseniz eğer elimizden hiçbir şey gelmez. Size e, karşı yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Banın çözümü yok. Ban açtırma diye bir şey yok. Sadece talep oluşturursunuz. Oyun inceler. E, bunun sonunda belki açabilir, belki açmaz. Büyük ihtimalle açmayacaktır. Gelelim arkadaşlar bu dosyalarımıza. Bunlar arkadaşlar özellikle file şeklinde paylaşmış olduğum dosyalar tespit edilemez oyun tarafından. Kolay kolay tespiti yoktur. Bu yüzden zaten sizleri izliyorlar arkadaşlar. Buna göre on dakikalık, on günlük e, banlar, uyarı banları veriyorlar. Çünkü dosyayı kullanıp kullanmadığınızdan emin değiller. Ancak arkadaşlar O B B configlerde, sis kaldırmada falan e, eğer incelenirseniz dosya tespit edilir. Bunu da belirteyim. Çok fazla ban yiyen arkadaşımız yok burada. Ancak mesela sisin içindeki birini vurduğunuzda, bunun görüntüsü oluştuğunda e, bunun sonunda oyun sizi inceler arkadaşlar. Dosyayı tespit eder ve on yıl ban yersiniz. E, bunu da belirteyim. Zaten o kadar da gerekli config değil. Bunu kullananlar çok ama çok da gerekli değil arkadaşlar. Burayı güncelleyeceğim zaten. E, bunda bazı arkadaşlarda sıkıntı var. Onu güncelleyeceğim. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Videoyu buraya kadar izlediler mi bilmiyorum ama e, orijinal A P K'larımızda Kore otuz iki bitte sıkıntı vardı. Renkli adam kuramıyordu arkadaşlarımız. Bu sıkıntıyı da arkadaşlar e, çözdüm. Dosyasını ekleyeceğim birazdan. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle dosyası düzelmiş olacaktır. Evet. E, bundan sonra arkadaşlar bütün dosyalarımızı hemen hemen paylaştık. E, şimdi sırada ne var? Burayı artıracağız aim assistlerimizi ve light config'lere başlarız artık yavaş yavaş. E, çünkü gerekli olan zaten e, bütün şeyleri paylaştık burada. Buraya eklemeler devam edecek. E, burayı kapatabiliriz ilerleyen zamanlarda. Çünkü kesinlikle ban veriyor burası. Yöntemimiz bu şekilde. Yöntemlerimiz bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar ERANGLE fixsiz çim kaldırmamız geldi, eklendi. Evet, sanırım anlatacaklarım bu kadar. Artık e, biliyorsunuz ki oyun içi görseller paylaşamıyoruz. O yüzden video konularımız azaldı. E, ben de arkadaşlar ara ara bu şekilde sizlere bilgilendirmek için videolar çekeceğim. Aynı zamanda e, bu diğer kanalımıza da buraya da daha kısa arkadaşlar. Bu ihtiyacım olan bir videoydu. Buraya arkadaşlar daha kısa on beş dakikalık falan e, içerisinde e, konuştuğumuz, birlikte oynarken e, sohbetlerimizin de yansıdığı videoları atacağım, ekleyeceğim buraya. Aynı zamanda başka oyunlar da oynarsak onların videolarını da ekleyeceğim. Artık bu tarz içeriklerimiz geliyor. Buralara destek vermenizi rica ediyorum. Çünkü gerçekten şifre koymak istemiyorum. Şifre koyarsam eğer sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben de sıkıntı yaşıyorum. Hani bu videoya bir şifre eklerim. Dosyalara şifre koyarım. Videonun içinde şifre aramak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla sizlerden yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, madem bu kadar kolay bu dosyalara ulaşıyorsunuz, yapmanız gereken tek şey buralara destek olmanız. Böylece e, siz de zahmetsiz bir şekilde dosyalarınıza ulaşmaya devam edebilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.